Aile Çocuk, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Derginin sahibi Ahmet Abdullah Sezen. Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Emre Töre. Editör Atiye Tuğçe Kavak, Burçin Kayalı, Çiğdem Oruç. Yayın Kurulu İsmail Ergüneş, Ayşegül Yıldırım Kara, Emre Engin Ertan, Esra Ceceli, Musa Şahin, Yasemin Abayhan, Mustafa Tatçı, Leyla İpekçi. Erişilebilirlik Sorumlusu Oya Tanyeri. Sosyal Medya Sorumlusu Can Özüduru. Psikolog Çiğdem Ünlü Çeber. Çocuk Gelişimcisi Merve Temiz Nalbant. İletişim Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Söğütözü Mahallesi, Eskişehir Yolu, 2177. Sokak, No 10 Taksim A, Posta Kodu 06510, Çankaya, Ankara. Yapım Aral Proje Yönetimi, Arzu Akgün. Kapak resmi Nurefşan Altıntaş. Baskı Türkiye Diyanet Vakfı Yayın Matbaacılık Ticaret İşletmesi. Yazıların hukuki sorumluluğu yazarın kendisine aittir. Yayımlanmasını istediğiniz yazı, inceleme ve eleştirileriniz için ailecocuk@aile.gov.tr. Aksi belirtilmediği takdirde dergide kullanılan resim, fotoğraf ve yazıların tüm hakları Aile Çocuk Dergisi'ne aittir. Aile Çocuk Dergisi, 3 ayda bir yayımlanan ücretsiz çocuk dergisidir. Basım tarihi 15 Aralık 2022. Uluslararası Standart Süreli Yayın Numarası 2791 8262.